Bizim oralarda Ukkaş Ata namıyla meşhur olmuştur. Sonra Ukkaş Ata'dan emaneti Şah-ı Zinde almıştır. Şah-ı Zinde'nin esas adı da Kusem bin Abbas'tır. Peygamberimizin muhterem amcası Abbas'ın küçük oğludur. Ayrıca cennet gençlerinin sultanı Hazreti Hüseyin Efendimizin de süt kardeşidir. Üç şeyi hayatına düstur edinmelidir kendine Müslümanım diyen kişi. Anlatacağımız üç sır işte buna işarettir. Sen de al kalemini, bunları yaz Mansur Ata.
Yazarım hacım, yazarım.
Müslüman az kişiyken çok kişiye gidip haksızsın demeye korkmayacaktır. Bu cesaretin sırrı ana sütüdür. Eğer az kişi olmaktan korkup çok kişiye haksızsın diyemezsen, susup durursan Fatıma anamızın hakkı haram olacaktır. Kerbela'da bu yüzden Hüseyin Efendimiz ölmüş ama hak yolundan dönmemiştir. Fatıma ananın ak sütünü kendine helal ettirmiştir. Kendi susuzluktan kavrulmuş ama zalimlerin suyundan bir yudum içmemiştir.
Allah bizi o zalimlerden eylemesin. Zalimin zulmüne düşeceğimize hepimizi yakıp kavursun.
Amin. Amin ana. Yaz bakalım Mansur Ata. İkinci sırrımız. Müslüman ölmeden önce ölecektir. Bu bahis Peygamberimizce apaçık emrolunmuştur. Adı Göklü Muhammed Mustafa'nın ölmeden evvel ölünüz buyruğu vardır. Mezara girmekten korkmamanın sırrıysa gül kokusudur. Şah-ı Zinde Efendimiz Türkistan'a geldiğinde bedeninden kuvvetli bir gül kokusu gelmektedir. Yanında üç vakit oturan kendini gül bahçesinde sanırmış. Öyle gül kokarmış teni.
Neden öyle kokarmış ağacı? Gül alıp gül mü satarmış?
O vakitler herkes senin gibi merak etmiş Urungucan. Sebebini mübarek sonradan anlatmış. Alemlerin sultanı Muhammed Mustafa'yı kabre yerleştiren oymuş. Dünyada ona en son dokunan kişi Şah-ı Zinde'ymiş yani. Gül kokusu da ondan sebep. O kabirden çıktığında anlamış ki bazı insan hakikate vasıl olup ölmeden önce ölür.
İşte o kişiler mezardayken dahi yeryüzünde dolaşan seyyar cesetlerden daha canlıdırlar. Bakın Nebi'nin kendisi Medine'de ama ışığı buralarda dahi yolumuzu ışıtmaktadır. Bize bunu anlatmış Abbas'ın oğlu Kusem. O sırrın sahibi olduğu için türbesine dahi Şah-ı Zinde deriz biz de. Şah-ı Zinde, yani yaşayan sultan. Yaz Mansurata, üçüncü sır da şudur. Kınayanın kınamasından, düşmanın düşmanlığından korkmayacaksın. Bunun sırrı da hurma dalıdır. Kılıcı kırıldığında Peygamberimizin Ukkaş Ata'ya dövüşsün diye verdiği bir hurma dalı. Uhud Dağı'ndan düşmanın üzerine o incecik dal parçasıyla hücum ettiğinde kalbinde zerre kadar şüphe yoktu Ukkaş Ata'nın. Eğer bir an tereddüt etseydi o hurma dalı kılıç olmazdı elinde. Öyle dal olarak kalırdı. Ukkaş Ata'yı da kafirler orada biçerdi. Ve bilin ki esas mucize hurma dalının kılıç olması değildir. Ukkaş Ata'nın bir an bile tereddüt etmemesi ve cesaretinin kırılmamasıdır. Ben bu üç sırrı sizlere emanet ettim. Siz de sizden sonrakilere emanet edin. Dünya durdukça sırrımız yürüsün. Büyüyen balalar, bebeler sırrı kalplerine koyup büyüsünler. Mansurcan, ver bakalım emanetimizi. Allah razı olsun. Şeksiz bilin bu dünya bütün halktan geçer ha. İnanma hiç malına, bir gün elden gider ha. Ata ana karındaş, nereye gitti fikir kıl. Dört ayaklı tahta at, bir gün sana yeter ha. Dört ayaklı tahta at, bir gün sana yeter ha.
Ehli el karındaş, hiç kimse olmaz yoldaş. Merdane ol garip baş, yıl yel gibi geçer ha. Hacı Ahmet taat kıl, ömrüm bilmem nice yıl. Aslın bilsen su toprak, toprak olup gider ha. Aslın bilsen su toprak, toprak olup gider ha.